İyi akşamlar, hoş geldiniz. Gene bir haftalık bir aradan sonra birlikteyiz. Haftada iki yapacağıma söz veriyorum. Hakikaten bu koşturmalar biraz hafiflesin. Salı ve Perşembeye sabitlenelim diye uğraşıyoruz. İşlerimizi de onlara göre ayarlamaya gayret ediyoruz. Ama tabii bugün olağanüstü bir gün. Yarın da muhtemelen devamını getireceğiz. Papa 14. Leo'nun ilk yurt dışı ziyareti ve Türkiye'nin de çok uzun süre sonunda Batı'dan gelen ilk büyük üst düzey devlet ziyareti diyebiliriz. Ben bunu hani Papa'nın kendisi Amerikan vatandaşı olduğu için neredeyse Amerikalı bir Papa'nın ziyareti olarak yorumlamak istiyorum. Ama önümüzdeki dakikalarda bunların biraz daha şeylerine bakacağız. Bugünün iki konusu var. İkincisini biraz kısa tutacağım. İmralı ile başlamıştık bu haftaya. Zannedersiniz ki bütün bir hafta İmralı konuşulacak. Hayır, neredeyse olmuş da bitmiş, aman da yani unutalım gitsin şeklinde bir hava içinde basın mensubu arkadaşlar. Muhalif cenah da öyle, iktidara yakın basın da öyle. Ama satır aralarında bir şeyler var. Onları biraz daha önümüzdeki günlerde konuşuruz. Ben birazcık Papa Leo'nun ziyaretiyle başlamak istiyorum. Bu çok uzun zamandır planlanan bir seyahatti önce. Onu söylemekte fayda var. Bir önceki Papa Francis sağlığı müsaade etseydi kendisi gelecekti. Hatta bu İznik Konsili meselesi ta benim hatırladığım kadarıyla Mayıs-Haziran aylarından beri konuşulan bir şeydi. Ömrü vefa etmedi. Yerine yeni seçilen 14. Leo geldi ve ilk yurt dışı ziyaretinde, ilk büyük ziyaretinde Türkiye ve Lübnan'a yapıyor. Batı basında biz sadece Türkiye yaptı gibi görüyoruz ama iki ayağı var bu seyahatin. Bu önemli. Ben burada birazcık Amerikan diplomasisinin etkisi olduğunu da düşünüyorum. Ayrıca Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan bu ziyarette kaynaklar ve bütçe konularıyla ilgili Amerikan Dışişleri Bakanlığı yetkilisinin de bu ziyarete eşlik ettiğini biliyoruz. Bunun ne anlama geldiğini bugün bilmiyor olabiliriz. Yarın falan muhtemelen daha net göreceğiz. Yani Türkiye'deki kiliselere kaynak ayrılması olabilir, başka konularda işbirlikleri olabilir ama Amerikan Dışişleri'nden bu ziyarete eşlik eden kişinin parasal konuları takip eden kişi olması bence kritik. Ne anlama geldiğini daha bilmiyoruz. Dediğim gibi göreceğiz. Bunlar uçak içinden fotoğraflar. Çok şey değildir Vatikan protokolü. Bu kadar esnek değildir, itiraf edeyim. Ben burada neredeyse benim kendi Barack Obama ile yaptığım ziyaretleri hatırladım. Şimdilerde Donald Trump'ın ziyaretleri biraz böyle.
Uçak içerisinde Papa eğer sağlığı müsaitse biraz dolaşır, muhabbet eder ama burada 14. Leo'yu neredeyse bir Amerikan başkanı gibi gazetecilerle sohbet ederken, resim çekerken, hediye alır verirken görüyoruz. Çok nadir ve çok bana göre önemli bir siyasi mesajla geliyor ve bundan sonra da daha dikkatli takip etmek gerekecek 14. Leo'yu. Donald Trump'la çok anlaştığını söyleyemeyiz. Bazı konularda özellikle fakirlik, kadın hakları, LGBT hakları gibi konularda demokrat çizgiye daha yakın Amerikan siyaseti açısından baktığımızda ve Vatikan'da da bir önceki papa olan Francesco'nun, Francis'in çizgisinde fakirlikle mücadele, ezilenlerin temsilcisi olma, Fransisken çizginin devamı olarak kendini konumlandırıyor ve onun adımlarını sürdürüyor. En azından bu ilk aylarında bunu görüyoruz. Dediğimiz gibi ilk yurt dışı ziyareti Türkiye'ye ve Lübnan'ı kapsıyor. Lübnan için ayrıca uzun uzun Batı basını paragraflar açmış, uzun uzun değerlendiriyorlar. Lübnan'daki çok dinli, çok kültürlü hayatın yeniden ayağa kaldırılması gerektiğinde ve Vatikan tarihinin ilk Amerikalı papası, onu da altını çizmekte fayda var. Şimdi bu uçağın içinden bazı fotoğraf karelerini paylaşacağım ama bir tanesi birazcık dedirtti. Şunu bir ben vereyim sevgili Mustafa, ben şu şeyi de alayım. Allah Allah, bu beyzbol sopası nereden çıktı? Şimdi düşününce insan başka beyzbol sopalarını hatırlıyor. Erken, şimdilik yorum yapmayalım. Amerikalı bir papanın, Amerika'nın neredeyse milli sporu sayılan beyzbolun sopasını taşıması, uçak içerisinde muhabirler tarafından kendisine verilmesi ilginç olmuş. Bakalım ne anlama gelecek önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kalabalık bir basın ordusu var. Amerikan basını ağırlıklı. Ama tabii ki hani Vatikan Press, İtalyan basını var. Resmi dil olarak da daha önceki papaların aksine İngilizce ve Fransızcayı kullanacak. Türkiye'de İngilizce konuşacak. Lübnan'da Fransızca konuşacak. Klasik Vatikan çizgisi olan İtalyancadan ayrıştığını görüyoruz. Anıtkabir ziyareti önemliydi. Sevgili Mustafa'dan bir ziyaretin, o Anıtkabir ziyaretinin ilk görüntülerini bir izlettirelim. Hafiften gergin geldiğini söylemekte fayda var. Anıtkabir disiplini biraz prosedürü biraz Papa'ya da etki etmiş. Ama çelengi iki kere düzeltti kendisi ve ağır ağır arkaya yürüyerek selam verdi. Mozoleyi ziyaretinde.
Türkiye'ye çok yabancı olmadığını anlıyorum. Ama Türkiye'nin içinden siyasi süreçleri de muhtemelen takip ediyor. Bu Anıtkabir ziyareti. Şimdi pek çok şeyde havaalanında niye asker selamıyla karşılandı falan deniyor. Devlet ziyareti, onun adını da altını çizmekte fayda var. Bir devlet başkanı sıfatıyla geliyor aynı zamanda. Onun için de asker selamıyla karşılanmasında bir sorun yok. Anıtkabir'e yazdığı defterde herhangi bir Atatürk atfının olmamasına sevgili arkadaşlarımızın bir kısmı yanıt vermiş. Doğru, sadece şunu ben verebilirsem Mustafa'dan rica edeyim. Anıtkabir Şeref defterine yazdığı notu vereyim ben bir ekrana. Sadece bu ülkeyi ziyaret edebildiğim için Tanrı'ya müteşekkirim. Barış ve bolluk umut ediyorum bu halk için diye yazmış. Herhangi bir Atatürk atfı yok ama bunun zaten belki de bu aşamada beklenmesi sürpriz olmayabilir. Yine de yazsa daha iyi, daha şık olurdu diyelim. Oradan sonra Beştepe'ye geçildi doğal olarak. Ve Beştepe'de önce bir ikili ziyaret Sayın Cumhurbaşkanı'yla, hemen fotoğrafını verelim. Arkasından da Millet Kütüphanesi'nde bir konuşma. Etkileyici fotoğraflar. Yani önce bunlar mesela çok önemli. Anadolu Ajansı servis etti bunları. Papa'nın Millet Kütüphanesi'nde, Beştepe Millet Kütüphanesi'nden verdiği mesajlarda hakikaten kadın hakları konusu var, barış var, çok dinlilik var, her şeyden bahsediyor. Sayın Cumhurbaşkanı da buna yanıt veriyor. Ama fotoğrafların hani sembolizmi vesairesi, bu mesela önemli bir fotoğraf. Bunu biraz belki büyük verebiliyor muyuz ekrana? Beni hiç göstermeden gösterebilir miyiz diye bir sorayım Mustafa'ya. Bu hani bayağı bir hani neredeyse tapınakvari bir buluşma hissiyatı veriyor insana. Ama zaten bir bölümde olduğu gibi Vatikan'ın hem diplomatik temsilcileri hem dini temsilcileri var. Şimdi bunların sembolizmine daha çok bakarız. Başka bir sembolizm daha var. O da Papa'nın ziyaretinin için hazırlanan logo. Ben bunu Oksijen gazetesinden aldım. Bir onu şöyle ekrana doğru verebilirsek. Herkes köprüyü İstanbul zannediyor. Değil. Niye değil? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu köprü Çanakkale Köprüsü. Altındaki mavilik Boğaz değil, garip bir şekilde İznik. Çünkü İznik Konsili için geliyor aslında. Bir tarafta Hristiyanlığın sembolü haç var. Diğer tarafta Tanrı'yı sembolize eden altın üçgen var. Bir de lale var. Bunun içerisinde Asya ve Avrupa'nın buluşması, Tanrı ile insanlık arasında köprü, Köprünün altındaki dalgalar vaftiz suları ve İznik Gölü'nü çağrıştırıyor diyor. İlginç bir logo şeyi olmuş. Ama önemli çünkü buradan hemen bir İznik Konsili meselesine geçelim. İznik deyince yine şaşırmayacaksınız. Papalık konusunda Türkiye'de konuşulduğunda akla gelen iki kişiden biri olan Mehmet Ali Ağca yine İznik'te ortaya çıkmış. Birazdan bunu ekrana getireceğim. Ama İznik Konsili neden önemli? Onu bir şöyle ekrana hatırlatmak babında verelim. Hristiyanlıktaki önemli tarihlerden, önemli yol ayrımlarından biri İsa'nın babası Allah kendi şeylerinde, yani Hristiyanlık içerisinde, inancı içinde İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunun tescili, bunun sonrasında Hristiyanlık Kilisesi'nin kuruluşu, bütün yani o Hristiyan tarihçesinin içerisinde çok kritik yeri olan bir şey İznik Konsili ve tabii ki su altında kalan ve sonra büyük bir sürprizle bulunan büyük dini mekanın, kilisenin ziyareti var programında. İznik onun için İznik'in ziyareti ve İznik'te yapılacak olan küçük de bir olsa ayini önemi var. Bu arada İznik ve Bursa bu ziyarete neredeyse 6 aydır sessiz sedasız hazırlık yapıyor. Vatikan'dan heyetler sürekli gelip gidiyor. İznik'in içerisinde hem güvenlik prosedürleri uygulanıyor hem de gelenlerin kalacakları yerler belirleniyor. Vatikan bu ziyarete, İznik ziyaretine Hac ismini kullanıyor. Yani pilgrimage tabirini kullanıyorlar. Bu nedenle çok Türkiye açısından çok kuvvetli bir mesaj bu. Şimdi herkes oturuyor işte ekümenlik şu bu vesaire tartışması yapıyor ama bu Vatikan'ın Türkiye'ye verdiği önemi aynı zamanda Hristiyan camiasının çok kutsal birkaç mekanından biri. Bir tanesi işte Meryem Ana Kilisesi, bir diğeri İznik ve yakın zamanda çok büyük sıkıntılar çeken mesela Antakya, Tarsus, buralar bu hat bilmekte ve kabul etmekte fayda var ki bizim avantajımız bu. Hristiyanlık camiası için kritik önemde tarihi yerler ve Türkiye'nin önemli kuvvetli bekçiliği var bu mekanlarda. Onun için Papa'nın burayı ziyareti ve buradan sonra vereceği mesajlar ile Lübnan'a geçişi önem taşıyor. Kütüphaneden bir iki fotoğraf vermiştik. Tabii İznik'i de gösterdik. Onun için önemli. Sözleri arasında tabii kadın haklarına vurgu görüyoruz. Bazı noktalarda Amerikan siyasetinin veya sağa kayan siyasetten daha merkeze odaklanan, biraz daha belki solda duran bir papa görüyoruz. Şimdi İstanbul'da yapacağı görüşmeler önemli. Ona ben şöyle hızlıca bakayım, ekrana veremiyorum ama yarın daha detaylı konuşuruz. Yoğun bir programı var İstanbul'da Papa'nın, 14. Leo'nun. Yarın Kutsal Ruh Katedrali'ni ziyaret ediyor. Fransız Fakirhanesi'ni ziyaret ediyor. Vatikan temsilciliğini ziyaret ediyor. Sonra İznik'e geçiyorlar. Aziz Neofilos Bazilikası'nı, o bahsettiğimiz suyun altındayken sonra birdenbire, hani hatırlayacaksınız belki o günleri, üstünden uçarken birdenbire suların çekildiği bir yerde hava fotoğrafçıları ortaya çıkarıyor. Sonra Hristiyan tarihi ve arkeolojisi açısından neredeyse hepsinin söylediği paha biçilemeyecek ölçüde heyecan verici bir buluştu diyorlar. Kendimizi Indiana Jones gibi hissettik diyorlar. Mesela bütün o bazilikanın su yüzüne çıkarılma sürecinde görev yapanlar. 29 Kasım Cumartesi günü İstanbul'da yaşıyorsanız, yani naçizane tavsiyem çok fazla tarihi yarımada veya İstiklal Caddesi hattında çok fazla trafikte olmamaya gayret edin. Muhtemelen çok kısıtlı olacaktır yerleşim. Sultanahmet Camii var, Mor Erfem Kilisesi var, Ayayorgi Kilisesi var, Fener Rum Patrikhanesi var ve sonra Maslak'ta Volkswagen Arena'da bir halk ayini var. Bu sonuncuyu ayrıca söyleyeceğim ama ilk 4-5'i tarihi yarımada gözüküyor. Orada dediğim gibi hani trafik neredeyse belli yerlerde tamamen durdurulabilir. Çok şaşırmamak lazım. Bazı yerlere Papa yürüyerek gidebilir. Mesela bu programda gözükmeyen doğal olarak bir Ayasofya var. Ayasofya evet restorasyonda, hatta içinde bir kamyon bile var, <laughs> vinç bile var. Ama Katolik Kilisesi'nin ruhani liderinin Ayasofya'yı gezmeyecek olması veya programında gözükmüyor olması beni çok şaşırtır. Muhtemelen gidecektir. Girmeyen papa yoktur. Yani Ayasofya'yı gezmeyen bir papa tabiri caizse papa sayılmayabilir benim gözümde. Volkswagen Arena'ya geleyim. İstanbul'daki ayin niye önemli? Bir, bu hafta işte uçakta falan çok görüyorsunuz. İşte Türkiye, Turkey falan gibi böyle kelime, gereksiz kelime şakaları yapan Amerikalı gazeteciler falan var ama bu hafta sonu Amerika için Thanksgiving, Şükran Günü hafta sonu. Büyük bir tatil. Memleketimizde Kara Cuma alışveriş çılgınlığı olarak bilinse de aslında Thanksgiving, Şükran Günü yemeği ve Amerika'nın neredeyse en büyük milli dini bayramı sayılır. Bir Amerikalı papa da bu tarihte Türkiye'ye geliyor ve Ayin yaptığı yerde Volkswagen Arena'da, Maslak'ta aslında hemen yakınında 3. Kolordu'nun bulunduğu ve NATO askerlerinin de yabancı askerlerin de görev yaptığı bir yer. Yani mekanın seçilmesinde ben birazcık daha çok hakikaten dini saiklerden çok halk ayininde pratiklik, ulaşımın kolay olması, metro vesaire, yürüme hattı üzerinde olması. Bir de çok yakında bir askeri tesisin, üstelik NATO hizmeti veren bir tesisin bulunuyor olmasının etkili olduğunu düşünüyorum. Bu tamamen benim teorim veya şeyim olabilir. Komplo teorim olabilir. Ama bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Uzunca bir gezi. 30 Kasım'ımız da var bakın. Pazar günü Ermeni Apostolik Katedrali Fener Rum Patrikhanesi, Patrik Bartolomeos'la görüşme, ardından Lübnan'a yolculuk. Şimdi herkes bu son görüşme üzerinde biraz tedirginlik yaşıyor. İşte Lozan çiğneniyor vesaire. Ziyaret eden devlet başkanı sıfatıyla Patrik Bartolomeos'u ziyaret etmesinde bence bir diplomatik sıkıntı yok. Yani bir devlet başkanı nasıl Zelenski de ziyaret ediyor aynı yeri, Obama da ziyaret etti aynı yeri. Bir devlet başkanı sıfatıyla ziyaret ediyor penceresinden bakarsak bir sıkıntı yok. Ama Hristiyanın iki taşıyıcı kolonunun bir araya geliyor olması tabii dini tercümesi ve yorumu önümüzdeki günlerde daha dikkatli yapılması gereken ve takip edilmesi gereken bir şey olacak. Papa 14. Leo'nun genel olarak ajandasında aslında büyük ölçüde barışa doğru yönlendirme. Francis kadar mesela Gazze konusunda şey değil, outspoken dediğimiz açık sözlü ve sert ve şey değil. İsrail'i kınayan bir tavrını görmüyoruz. Ama bölgede özellikle Orta Doğu'daki Hristiyanlık varlığını ve çok dinliliği teşvik ettiğini ve bunları daha görünür kılmak için çalıştığını görüyoruz. Onun için Amerikan Dışişleri'nden heyette bir parayla ilgili kişinin olması demek benim gördüğüm kadarıyla Lübnan'da da bu bölgede başka mesela Suriye'de de olası Hristiyan varlığını rahatlatmak, restorasyon gereken kiliseler için bazı fonlar ayarlamak olabilir. Bunları önümüzdeki günlerde biraz daha net görürüz. Hep çok konuşulan Fener'deki Heybeliada Ruhban Okulu meselesinden bir mesela şey gelebilir. Ufak bir açılım. Türkiye tarafında bir sorun yoktu ama fon bulamıyordu mesela. Patrikhane orayı açacak bir para bulamıyordu içeride tüzel kişilik olarak yani Fatih Kaymakamlığı'na bağlı olduğu için bir fundraiser yapamıyor. Ama bir Amerikalı Dışişleri yetkilisi eğer bununla gelip buna bir kaynak ayırtma veya yaratma çabası içerisine girerse Ortodoks Kilisesi ile Katolik Kilisesi'nin bazı konularda işbirliği yapmış olarak görebileceğiz. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde biraz daha dikkatli takip etmek gereken bir ziyaret. Ama şu videoyu verelim. Gerçekten hani Mehmet Ali Ağca niye gene ortaya çıktı ve neden İznik'te ortaya çıktı şaşırmadan edemiyor insan. İznik'e çok sayıda rahibe de geldi Katolik Kilisesi'nden. Gelip gidiyorlardı uzun zamandır. Hatta İznik'te el sanatları, hediyelik eşya, bunlar 6 aydır falan hazırlığı yapılıyor Papa'nın ziyareti için. Küçük halılar dokunuyor, seramik tabaklar yapılıyor. Vatikan Haber Ajansı'na konuşan bölgenin esnafı bu seyahati beklediğini söylüyor. İznik açısından önemli. Yani dünyaya İznik'i yeniden göstermek, hem gölü hem de bazilikayı yeniden tanıtmak açısından kıymetli bir fırsat. Türkiye bence bunu buradan devam ettirmeli. Beyzbol topu, beyzbol sopası meselesine şimdilik girmiyorum. Yorumlarınıza bir bakayım. Sevgili izleyicilerimizden güzel teşekkürler. Manidar ziyaretler. Fener Rum Patriği Erdoğan'ın ABD ziyareti arefesinde Trump'la görüşmüştü. İlginç değil mi diyor Hülya. Doğru, ilginç ama bu liderlerin artık biz öyle görmesek de sınırlarımızın dışında Patrik Bartolomeos'un biraz daha ekümen demesek bile uluslararası bir kişiliği var. Kendi camialarında da ekümen olarak algılanıyorlar. Bu arada yani mesela Rusya-Ukrayna barışı konusunda Patrik Bartolomeos'un özel bir pozisyonu var. Bunu kullanmaktan ve bu konuda özellikle Ukrayna tarafında dengeyi Ukrayna'ya doğru hafifçe eğmekte bir sakınca görmüyor. Batı Avrupa'da da bu tavrı destek görüyor. Şimdi de 14. Leo'nun Türkiye üzerinden belki vermek isteyeceği birkaç mesajdan biri Türkiye'deki gayrimüslimlerin durumu, gayrimüslim vakıf mallarının durumu, kiliseler üzerindeki bazı etkiler, Kültür Bakanlığı eşlik ediyor şu anda ama mesele sadece Kültür Bakanlığı'nın meselesi değil. Hristiyan varlığı dediğimizde mesela Diyanet'le bir görüşme takvimde gözüküyordu. O oldu mu bilmiyoruz. Muhtemelen Millet Kütüphanesi'ndeki görüşmede o da olmuştur. Ama Patriğin, Papa'nın Türkiye'de birazcık daha özellikle gayrimüslim veya Müslüman olmayan kitlelerin hakları konusunda, kadın hakları gibi, diğer dediğimiz gibi LGBT hakları konusunda çok açık olmayan ama diplomatik dille bazı mesajlar vereceğini anlıyoruz. Biraz beden dilinden de bunu anlıyoruz.
Bilmiyorum, beyzbol sopası konusunda şimdilik yorum yapmayayım. Şu şeyi bir gösterelim 2 saniyecik. Mehmet Ali Ağca ne arıyor İznik'te? Bakalım videosunda ne diyor?
Biz de Vatikan'a geldik. Bizi muhteşem bir biçimde karşıladınız. Sağ olsunlar. Papa geldi biliyorsunuz. Dünya onu ayağına getiremedi ama bana geldi sağ olsun. Tabiatıyla bölgede barışa, huzura katkı sunmasını bekliyoruz. Amerika. Biz de Vatikan'a geldik. Bizi muhteşem bir biçimde karşıladınız. Sağ olsunlar. Papa geldi biliyorsunuz. Dünya onu ayağına getirdi.
Ne diyelim? Ağca'nın suikast sonrası yattığı hapis, hani dönüp dönüp sevgili ve büyük ustamız Uğur Mumcu'nun Papa Mafya Ağca kitabını bir kez daha okumak gerektiğini anlıyoruz. Tam da bugünlerde ne tesadüfse, yani üçü birden bir arada oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama çok uzatmayalım, yarın devam edeceğiz. Papa bahsi önemli. Çok komplo teorisi değil ama gerçekten uluslararası diplomasi anlamında önemli. Türkiye Haziran ayında bir de NATO zirvesine ev sahipliği yapacak Ankara. Onu da hakkını altını çizmekte fayda var. Bir diğeri bu hafta hep çok konuşmamız gereken konu hafta başında yapılan İmralı ziyareti. Herkes işte yaptık, gittik, geldik, soruları da sorduk falan bu şekilde anlatıp geçiyor. Ben yine yıllar yıllar önceki bir gazete manşetiyle şöyle bir kendimi hatırlatayım. Bu sevgili Namık Durukan'ın yıllar önce yazdığı Öcalan son görüşmenin içeriği Milliyet'te İmralı zabıtları. Konuşulduğu kadarıyla çok da farklı değil. Ben gazeteden yine aynı şeyleri okuyacağım ama işte yeniden devlet kuruyoruz. Türk devletini yeniden kuruyoruz. İkinci bir cumhuriyet kuruyoruz. Bu sefer başarısız olursanız ben yokum. Bütün bunların anlaşıldığı kadarıyla milletvekillerine de söylendiği tahmin ediliyor. Birazcık daha bekleyelim İmralı zabıtları konusunda ne konuşacağız. Bu zabıtlardan çok farklı bir şey söylediğini ben tahmin etmiyorum. Ama bir işte büyük tehdit var, İsrail tehdidi, aman İsrail, bu kadar niye güvensiziz biz anlamadım. Herkes de bir büyük anlamlar atfetmiş. Tutanaklarda 25 kere, 30 kere İsrail'in adı geçiyor. İsrail'in adı geçebilir. Çünkü Öcalan'ı Türkiye'ye veren operasyonda veya Türkiye'nin aldığı operasyonda en kuvvetli partnerlerden bir tanesi İsrail'di. Öcalan Kenya'dan Türkiye'ye getirilmesinin sorumlusu olarak birazcık CIA'yı ama daha çok Mossad'ı görüyor. Onun için her şeyi gene dönüp dolaşıp İsrail'e bağlaması çok da şaşırtıcı olmaz. Türkiye'nin de İsrail konusunda bu kadar hezeyana kapılması Birazcık bana manasız geliyor. Ama bakalım, görürüz, konuşuruz. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine inşallah yine 18'de. Galiba 18'i daha çok seviyor herkes. Ama yorumlarınızı bekliyorum. Saat olarak bu saat iyi mi? Biraz daha erken mi yapalım? Gündeme göre neler yapalım? İzlediğiniz ve yorumlarınızla desteklediğiniz için çok teşekkürler. Beğen butonuna basabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.